Canlarım, ne yapıyorsunuz? Ben geldim. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bu aklımızdaki kişilerin ruh hallerini soracağız yine. O güzel yorumlarınız, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Özel açılımlar için DM'den randevu oluşturabilirsiniz. Hadi bakalım. Diyeceğiz ki şu anda benim arkadaşımla ilgili ne düşünüyorsun? Olası gelecekte bir adımın var mı? Bizden sakladığın bir şeyler var mı? Soralım mı be? Neleri gizliyorsun diyelim mi? Çayınızı kahvenizi alın. Sıcaklarda arkadaşlar kapılarınızın önüne bir kap su koymayı unutmayın lütfen. Gerçekten çok sıcak havalar yani. Bunaltıcı. Evet. Diyor ki bu arkadaş. Seni özledim, senden bunu gizliyorum. Senin güvenini kırdığımın farkındayım. Sana ödün vermem gerekirken bu ilişki içerisinde bu ödünü sana vermedim. Pişmanlıklarım çok fazla ve seni zamana bıraktım. Şu anda aramıza zaman girdiği için bu da beni korkutuyor. Ama sana bir havadis göndermek ve seninle yüzleşmek istiyorum. Asıl isteğim bu yönde ama korkularım var. Ya kabul etmezsen? Dışarıya çok böyle eğleniyor ya da mutlu gibi gösterdiğime aldanma kendimi. Ama hiç mutlu değilim. Zihinsel karmaşalar içindeyim. Kafam karışık. Sana adım atsam bir türlü, atmasam bir türlü. Çünkü aramıza yalanları soktum. Arkandan işler çevirdim. Ama sana o haberi göndereceğim. Sana o müjdeli haberi göndereceğim. Çünkü seninle hala bir yuva özlemim var. Ya da aynı hane içine girip seninle bazı şeyleri paylaşma isteğim var. Ama seni zamana çok bıraktım. Canlarım, burası sanki böyle ayrılmış da aradan zaman geçmiş bir grup gibi geldi bana. Yani böyle hani biraz zaman geçmiş olabilir. Bu da karşı tarafı zaten şu an bir korkuya sürüklüyor. Beni sırtımdan vurdular. Senden sonra arkamdaki bıçakları temizlemekle uğraşıyorum. Sağduyusuz davrandım. Sana daha ilişki içerisinde ödün verici olabilirdim. Yani daha böyle alma verme dengesini koruyabilirdim. Şimdi bir arkadaşımız yazmış ki alma verme dengesi nedir? Yorumlarda. Hazır gelmişken hemen şu kısmını söyleyeyim. Arkadaşlar, bir ilişkide, herhangi bir ilişkinizde aile, arkadaş, sevgili, eş, Çok fazla veren taraf siz olursanız yorulan taraf siz olursunuz. Karşı taraf almaya alışır ve size hiçbir şey vermez. Yani ne ilgisini gösterir, ne adımını gösterir, ne güler yüzünü. Anlatabiliyor muyum? Bunu dengelemek çok önemli. Evrende bir sistem var çünkü. Alma verme dengesi dediğimiz bu olayda. O size bir adım gelirse siz ona bir adım gideceksiniz. Bakın bu aileniz, arkadaşlarınız için de geçerli. Sürekli siz bir şeyleri yapmaya başlarsanız bir zaman sonra karşı taraf hiçbir şey yapmaz. Anlatabiliyor muyum? O yüzden de alma verme dengesi çok önemlidir. Burada videoları izleyip geçince de bir beğeni yaparsanız ve bu dengeyi bende de korursanız sevinirim canlarım. Şimdi diyor ki ben sana ödün vermedim. Bu ilişkide sen bana daha çok ödün verdin. Yani burada bakın ne olmuş? Denge bozulmuş. Sizler bu kişiye daha anlayışlı, böyle daha sevecen, daha böyle çok adım atan taraf siz olabilirsiniz buraya. Ya da belki de yaptığı hataları fazla sineye çektiğiniz için burası da diyor ki ben buna alıştım, sana o ödünü vermedim. Şu anda korkma sebebim zamanı yaydığım için seni. Ve depresyondayım. Yani bağımlılıklarım arttı. Bu aralar böyle oturdum yatağımda bile sürekli seni düşünüyorum. Sürekli böyle aklımdan yaşadığımız ilişkiyi geçiriyorum, anılarımızı geçiriyorum. Ama isteğim aslında benim yuva özlemi. Seninle bir yuva özlemi. Ve bunu yapmam için de sana yine ödün vermem gerektiğinin farkındayım. Ama niyeyse o adım bir türlü atamıyorum. Peki niye adım atamıyorsun ya bir türlü? Mücadele etmek. Rakip. Şimdi diyor ki benim bir rakibim olabilir mi? Eğer diyor benim, çünkü zamana bıraktım demişti ya. Eğer benim bir rakibim varsa bunun için mücadele etmeye hazırım. Ama bu da beni korkutuyor ya sen artık benden soğuduysan tamamen. Şu anda kendi hayatımda adli bir olayla uğraşıyorum. Bazı problemlerim var mahkemelik. Ve eğlenceye çok düşkün davranıyorum. Arkadaşlar burası şey olmuş, bağımlılıkları artmış. Bu aralar eğer içiyorsa bakın bunu uyan şekilde alın. İçiyorsa çok içiyor olabilir. Hani böyle her gün abartıyor olabilir o bağımlılıklarını. Fazla dışarıya açılmış olabilir. Böyle sürekli geziyor, eğleniyor. Anlatabiliyor muyum? O bar senin, bu bar benim, o meyhane benim. Geziyor olabilir burası. Bakın bunu uyduğu gibi alın. Eğer farklı bir bağımlılığı varsa da onlara yönelmiş yani, anlatabiliyor muyum? Peki katinalarımız ne diyor? Madem.
Gecikmeli ama kesin dönüş. Enteresan. Arkadaşlar, şimdi burada evet zaman girdi demiştik araya, hatırlıyor musunuz? Gecikmeli ama kesin dönüş dedi. Bak bakın. Şimdi burada bu kişi size adım atmadan önce bir sizin etrafınızı inceleyecek. Sosyal medya hesaplarınız olabilir, çevreniz olabilir, ortak arkadaşlarınız varsa oradan bir araştırmaya girecek olabilir. Önce sizi uzaktan takip edecek, inceleyecek bir rakibi var mı, yok mu? Siz ne yapıyorsunuz hayatınızda? Ama bundan sonra tam olarak size, tamamen size ait olmak üzere geliyor. Bakın burası, arada fark var. Yani çünkü burada zaten ne dedi? Ben seninle dedi yuva kurmak istiyorum. Seninle eğlence, seni eğlence olarak görmüyorum. Görmedim hiçbir zaman. Seni bir yuva gibi, bir ev gibi gördüm. Hani benim evim sensin diyor resmen bakın burada. Ve bu yüzden de bu depresyondan çıkıp sırtımdan bıçaklayanları iteleyip, sırtımdaki bıçakları çıkarıp problemlerimi çözüp sana tamamen geliyorum dedi. Vay vay vay, bir tane daha. Ruhsal bozukluk bakın. Arkadaşlar burada da çıktı bakın, tarotlar da attı zaten, bu da hastalık, depresyon onu anlatır. Bak katinalarımız da aynı benzer bir kart attı. Şimdi buranın kendi bilinçaltı blokajları var arkadaşlar. Kendi gücünün farkında olmayan birisi olabilir burası. Hani ben yapamam, edemem. İşte bir şey mesela başaracağı zaman işiyle alakalı da kendi kendini tıkıyor olabilir. Sizinle alakalı konuda da kendi kendini tıkıyor olabilir. Bu yüzden de durup durup kafasında kuruyor bu arkadaş. Şöyle düşünüyor olabilir. Sizin bir adayınız yoksa bile, anlatabiliyor muyum? Adayınız veya görüştüğünüz biri yoksa bile o kafasında kurup kurup kendini hasta etmiş. Bakın görüyor musunuz? Kendi kendini depresyona sokmuş. Çünkü niye pişman? <laughs> Pişman ve diyor ki yani ne kadar diyor rakibim olsa da ben ne kadar dışarıya kendimi böyle eğleniyor gibi göstersem de hayır, seni çok özledim. Sana kavuşma isteğim daha da arttı ve bu beni hasta ediyor. Şu anda senin başka biriyle görüşme ihtimalin bile beni hasta ediyor dedi arkadaşlar burada. Aşırı kıskançlık çalıştırıyor ya. Çok enteresan ve bu bakın zaman giren ilişkiler için de geçerli. Hani ya abla işte 3 ay oldu biz ayrılalı hiç ses çıkmadı diyorsanız hayır, bu kişiden dönüş gelecek. Bakın ummadığınız zamanda, anlatabiliyor muyum?
Süresi önemli değil yani. Yalnız Merkür Retro'dayız arkadaşlar. Buna dikkat edin. Biliyorsunuz Merkür'le gelen metroya binip döner derler. Hani gene aynı hataları tekrarlamasın. Yani bu arkadaş ama yok. Bu kişi tekrarlamayacak bence çünkü kesin dönüş kartını attı. Yani gecikmeli de olsa. Diyor ki ben diyor gecikmeli de olsa sana bu adımı her türlü atacağım. Yaptığım yanlış davranışların sorumluluklarını alıyorum. Seninle yüz yüze görüşmek, konuşmak istiyorum. Ama korkularımı yenmeliyim. Yenecek mi derseniz evet arkadaşlar, yenecek korkularını. Bir müddet daha böyle bir kendi içine kapanıp böyle hani modu düşük depresyon hallerinde takılabilir. Ama daha sonra böyle çat diye bu arkadaş hatta bir hızlı bir şekilde hani böyle atına binip yardır yardır sizi almaya geliyor. Söyleyeyim yani. Hani abla biz ayrılalı bir sene oldu, 5 ay oldu diyenler için de geçerli olabilir bu. Çünkü zaman bayağı girmiş araya bazılarınızda. Ve şey olarak geliyor. Öyle hani hadi gel çıkalım bir kahve içelim, çay içelim diye değil de aynı hane içine girme hayaliyle. Yani özlemi, isteği bu arkadaşın. Peki duygu kartlarıyla ne demek istiyor bize bu arkadaşımız? Ay kartlar kocaman, alamadım elime. <laughs> Ruhunun çağrısına yanıt vermek ve daha yüksek bir bilinç düzeyine adım atmak için zamana ihtiyacı var. Bakın nasıl geldi, görüyor musunuz? Zaman kendi bilincini tıkıyor dedim. Nasıl kartlarla enerjim uyumlu gördünüz mü? Ruhunun çağrısına yanıt vermek ve daha yüksek bir bilinç düzeyine adım atmak için zamana ihtiyacı var. Arkadaşlar bu kişi, ikinciyi alalım. Bu kişi sizi o adımı atacak kendi bilinç düzeyini, o bilinç altındaki blokajlarını söktüğü zaman ikinci kartımız. Uyanış süreci başladı. Artık yeni bir sevgi anlayışına sahip ve aranızdaki bağlantıyı fark ediyor. Ya ulan bak ne kadar şey geldi ya. Bir tane daha. Oo. Sizi sevmesi için herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Onun yüksek benliği de sizin gibi birleşmek istiyor. Bazılarınız ruh eşi arkadaşlar. Bazılarınız ruh eşi olabilir. İkiz alev de olabilirsiniz. Ama bence ruh eşleri var aranızda. Ve diyor ki bak zaten burada bize cevabı açılımda verdi. Burada kartlarla gene verdi. Kendi bilinçaltındaki blokajlarından kurtulduğu an burası size yardır yardır koşa koşa geliyor. Ve aranızdaki bağlantıyı artık kabul ediyor arkadaşlar. Yani evet hani ben bu kişiyle hayatımı birleştirmek istiyorum moduyla geliyor. Aldık, kabul ettik. Yorumları aldım, kabul ettim yazın. Kendinize iyi bakın. Özel açılımlar için DM'den randevu alabilirsiniz. Hoşça kalın.